Evet arkadaşlar, geometride dik üçgendeyiz. Benim en çok sevdiğim konu başlığı dik üçgendir. Anlatması, çözmesi. Bir kere diklik görünce bir böyle gerçekten hoşuma gidiyor arkadaşlar. Dik üçgen, doksan derece, her şey yerli yerinde, kıvraklık yok. Her şey on numara. Böyle eğilip büyülen bir şey yok. Dimdik ayaktayız. Unutma arkadaşım, dik dur, eğilme, Metin Hoca seninle. Tamam mı?
Hocam neyi dik görünce böyle şey oluyorsun dedi mi?
Şöyle hocam, mesela yalan söylemeyen insan benim için dik diktir. Dürüst insan benim için diktir mesela. Anlatabiliyor muyum? Dersini düzgün çalışan insan diktir. İşini düzgün yapan insan diktir. Tamam mı? Diklikten kastım bu. Yani atıyorum çöpçü de olsa, dişçi de olsa, işçi de olsa, memur da olsa, amir de olsa, zengin de olsa, fakir de olsa diklik ahlaklı olmaktır. Diklik dürüst olmaktır.
Neden sordum biliyor musunuz?
Hı.
Bugün bana da onu söyledi. Seni dik görüyorum.
Eyvallah. Kendine de pay çıkarttı yine. Arkadaşlar dik üçgene başlarken şöyle kimle başlıyoruz? Sayıların babası. Kimmiş sayıların babası? Pisagor. Kim lan bu? Sayıların babası. Babayaro.
Matematiğin babası mı hocam?
Yok, sayıların babası, matematiğin babası değil. Sayıların babası kim? Pisagor ve Pisagor bağıntısı bizim için çok önemli. Aslında ben size anlattım bunu az önce. Videoları düzgün izliyorsanız burası doksan dereceli üçgenlere biz dik üçgen dedik. Ölçüsü doksan. Zaten bir açısının ölçüsü doksan derece olur. Şunlar bizim dik kenarlarımız. Bunları aklınızdan hiç çıkartmayın. Hiç çıkartma. Burası da bizim yine neyimiz? Dik kenarımız. Tamam mı? Burası da yine ne? Dik kenarımız. Şöyle arkadaşlar doksan derecenin karşısındaki açı ise şey kenar ise hipotenüstür. Tamam mı? Hocam düzgün yazdım. Hipotenüstür. Bu arada Pisagor'la ilgili başka bir şey vereyim. Bir de Pisagorcular var. Bak bu alemde Müslümcüler var, Pisagorcular var, bir de Metin Hocacılar var. Bakalım onlar kimler? Efendim yazsınlar desinler, bu videoyu izleyip de verim alanlar yazsın desin ki ben Metin Hocacıyım. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki dik kenarların, tamam mı? Her iki dik kenarın kareleri toplamı kimi? Hipotenüsün karesine eşittir. Şimdi dik kenarlarımızdan biri A, Diğeri C. O zaman A kare artı C kare hipotenüs kim? B. B kareye neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Bunu söyleyebiliriz. Buraya kadar tamam. Geldik nereye? Sorularımıza. Şimdi Etrabe bunu sen bile anlayacaksın. Neden? Bak bu dik kenarlardan biri dört değil mi? Bu dik kenarlardan biri beş değil mi? Bu karşısı, yani bu x'in adı, öğrenesin diye söylüyorum. Hipotenüstür. Tamam mı? Çok güzel. O zaman dördün karesi artı beşin karesi eşittir x kareye. dördün karesi kaç arkadaşlar? dördün karesi on altı. beşin karesi kaç arkadaşlar? yirmi beş eşittir x kare. on altı ile yirmi beşi topladığın zaman kaç etti? Söyle.
kırk bir.
kırk bir. Tabii ben böyle direkt köke attım sanki her şeyi biliyorum. Ha. kırk bir eşittir x kare ise, hocam hiç unutma, direkt şu kökü getir içine koy. Bak x karelerle bu kök götürür birbirini. X gelir. Doğru cevap da ne olur arkadaşlar? Kök kırk bir oluverdi. Gözüm kaşınıyor. <laughs> Gözüm kaşınıyor.
Ne demek hocam?
Bilmiyorum. Elim kaşınsa para gelecek, sağlık sağlık falan da gözü bilmiyorum. Evet, ikinci sorudayız. İkinci sorudayız. Yine bu Pisagor'u Metin Hoca iyice öğretmeden, ben Metin Hoca'yı tanıyorum, asla söylemez. Diyor ki bu dik kenar, bu da dik kenar. O zaman altının karesi artı x'in karesi, bu kimdi? Hipotenüzdü. doksan derecenin karşısı hipotenüs eşittir sekizin karesine. altının karesi eşittir otuz altı. Artı x kare eşittir sekizin karesi de kaç? altmış dört. otuz altıyı bu tarafa attığında bizim toplama çıkartma işlemlerine kim bakıyor stüdyoda? altmış dörtten otuz altı çıkınca kaç kaldı? Evet, söyleyecek, inanıyorum.
on iki.
Helal olsun. Kaç kaldı? on dörtten otuz çıktı sekiz.
Yok yok otuz dört. Hayır hayır.
Evet, beşten üç çıktı iki.
Hocam.
X kare eşittir Gundila.
Yanlış.
X kare eşittir yirmi sekiz. Hemen ne yapıyoruz? Kök içine alıyoruz. Bu dışarı x olarak çıktı. yirmi sekiz dediğin dört çarpı yedidir. Bu da kimdir arkadaşlar? iki kök yedidir. Sevgili dinleyenler, ikinci soruda tamam. Evet, burada iki tane üçgen var. İki tane üçgen varsa iki dik üçgen vardır. Peki nasıl yapacağız? Onu nasıl söyleyelim size? Hemen söylüyorum. Sen şu kenarın kaç olduğunu biliyor musun Etrabe?
doksan mı?
Bu, bu kenarı diyorum sana.
Ha,
Bak bunu bilmiyorum. Buna A dedim. Tamam mı? Şu birinci üçgenimiz olsun bizim. Birinci üçgende ya da birinci üçgen de demeyelim. Birinci üçgen de demeyelim. A, burası kırmızı üçgen olsun. Tamam mı? Bu kırmızı üçgene önce Pisagor'u uygulayalım. Kimdir? A kare, dik kenarların karesi, artı ikinin karesi eşittir iki kök yedinin karesi. Hemen arada uykun gitsin diye şunu da alıyorum. Diyorum ki, heh, hocam şunu da biraz incelteyim. Hocam a kare artı ikinin karesi dört, iki kök yedinin karesi. ikinin karesi dört, dört kere yediden kaç etti? yirmi sekiz. A bu dördü bu tarafa attığımız zaman a kare eşittir yirmi dört. Her iki tarafı da ne içine alıyoruz? Kök içine alıyoruz. Efendim bu yirmi dört dediğin dört çarpı altıdır. A dediğin de iki kök altıdır. Aslında ben olsam bunu yazmam. Niye yazmam biliyor musun? Bu uzun bir iş yani. Benim bununla işim yok ki. Ben burada kimi buldum? Birazdan göstereceğim. Ben burada A kareyi buldum. Hatta sileyim. Bak bana A kare yetecek bu soruda. Gel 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 gel. Tamam bunları öğrettin öğrettin Metin Hoca da. Bak gel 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 gel. Şimdi biz neyi bulmuşuz? A karenin yirmi dörde eşit olduğunu bulmuşuz. Hemen buraya geliyorum. Diyorum ki büyük dik üçgeni çiz. Aslında ben güzel şekilde çizerim de kıymıyorum size. Efendim burada A var. Buranın tamamı kaç? yedi. Buranın da kim olduğunu sormuş. X olduğunu. Şu üçgenin tamamını alıyorsun. Okey. Ne uygulayacağız? Pisagor'u uygulayacağız. Pisagor dedemiz A kare artı yedinin karesi eşittir x kare. Ben A karenin kim olduğunu buldum. A kare kimdi? A kare yirmi dörttü. yedinin karesi kaçtı? kırk dokuz eşittir x kare. yirmi dört ile kırk dokuzu topladığında kaç etti? yirmi dört ile kırk dokuzu topladığında hemen topluyorum. iki dört daha altı, altmış oradan, on üç de oradan. Etrabe söyleyecek bu sene inşallah. X kare eşittir yetmiş üç. Dolayısıyla da x kimdir? Kök yetmiş üç diyoruz ve durmuyoruz. Neredeyiz? Kenarlarına göre özel üçgenlerdeyiz. Efendim şimdi benim en sevdiğim kim? En sevdiğim kim? En sevdiğim üç, dört, beş üçgeni. Dik kenarlardan biri üç. Dik kenarlardan diğeri dört. Bu çok önemlidir. Yani biz üç, dört, beş üçgenini katlarına göre yazarken üç K, dört K, beş K diye söylerken bu dik kenardır, bu dik kenardır, bu da dik kenardır. Öyle mi? He? Değil arkadaşlar. Bu kimdir? Bu da hipotenüstür.
Mesela şöyle bir tane örnek vereyim. Burası üç olduğunda, burası dört olduğunda buranın beş olduğunu bulalım. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı eşittir. Buna da ne diyeceğiz? on altı, yirmi beş eder. yirmi beş kök içinde dışarı ne olarak çıkar? beş olarak. Demek ki üç, dört, beş. Bunu katlarına da aldığınızda aynı sonucu bulursunuz. Yani bizim için özel üçgenler üç, dört, beş, altı, sekiz, on, dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi, on iki, on beş, yirmi, yirmi beş şeklinde abartabilirsin. Diğer bir dik üçgenimiz kim? beş, on iki, on üç üçgeni. Mesela burası beş olacak. Dik kenarlardan biri. Diğeri on iki. Bakalım hipotenüs on üç mü? beşin karesi yirmi beş. on ikinin karesi yüz kırk dört. Bunları topladın yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz kök dışında ne çıkar? on üç. Demek ki dik kenar beş, dik kenar on iki olunca beş, on iki, on üç üçgeni diyorsun. Bitti mi? Bitmedi. Ne var? sekiz, on beş, on yedi üçgeni var. Kim varmış arkadaşlar? sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Bak sekiz, on beş, on yedi üçgeni için şunu söylüyorum. Burası mesela on altı olsa burası otuz olur. Burası otuz dört olur. Bura yirmi dört olsa bura kırk beş olur. Burası da üç katını aldığın zaman kaç olur? elli bir olur. Yine sekizin karesi artı on beşin karesi on yedinin karesine eşittir. Kalıp üçgenlerimiz vardır. Son olarak yedi, yirmi dört, yirmi beş. Dik kenarlardan biri yedi, diğeri yirmi dört, diğeri yirmi beş. Şuraya geliyorum. Gel benle beraber say. bir, üç, dört, beş üçgeni. üçün, dördün, beşin katı. iki, iki kim arkadaşlar? sekiz, on beş, on yedi. üç, beş, on iki, on üç. dört, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Sıralama yaptığımızda üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş şeklinde işini kolaylaştıracaksın diyorum ve hemen ne yapıyorum? Bir başka nota geçiyorum. Bu nota da dikkat ediyorsun. Bunları bitirdikten sonra bak şimdi ne yaptık? Kenarlarına göre üçgenleri, dik üçgenleri tanıyoruz. Sonra açılarına göre tanıyacağız. Sonra yardırır gibi soru çözeceğiz. Şimdi ben geldim diyorum ki A, iki A, A kök beştir. Sana ne diyor biliyor musun? Bunu geldim diyorum sen gidiyorsun. Geldim diyorum sen gidiyorsun. Hı. Bak buradan gör. Şunu aldım. Mesela bir tane dik üçgen çizdim. İyi dikkat et. Dik kenarlarından biri dört ise diğeri de sekiz ise, yani dik kenarlarından biri diğerinin iki katıysa, ben yanlış kameraya halen bakıyorum. <laughs> Hipotenüs ne olur? Yani yönetmenim de hep uyarıyor beni zaten. Hipotenüs ne olur? dört kök beş mi olur? Evet. Bak bir tane daha örnek veriyorum. Diyorum ki dik kenarlardan biri üç, efendim diğeri altı. Biri diğerinin iki katıysa hipotenüs ne olur? üç kök beş olur. Şuraya geldim. Gel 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 kartele gel. Burası beş, burası on. Dik kenarlardan biri beş, diğeri on sa bunun iki katı nedir arkadaşlar? Şey kök beş katı nedir arkadaşlar? Söyle.
beş kök beş. Abartıyım. Abartmayı seviyorum. Abartmayı seviyorum. Bak buraya iyi dikkat et. Burası iki kök beş. Burası da dört kök beş. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa küçük olanın kök beş ile çarpıyorsun. Çarparsan burası da ne olur? on olur. Yani buna da dikkat edeceksin mantığına. Bir de orada başka bir şey var. Bununla çok karşılaşmazsın ama bileceksin. Bak biri diğerinin kaç katıydı? iki katı. Burada diğeri, biri diğerinin üç katı olunca da ne oldu arkadaşlar? O zaman hipotenüs de kök on oluyor. Örnek ver hocam. Diyorum burası beş, burası on beş ise burası nedir arkadaşlar? beş kök ondur. Şuraya gel bir tane daha örnek ver. Bak veriyorum, diyorum ki burası iki, burası da üç katı altı ise burası iki kök ondur. Şuraya gel bir tane daha örnek ver. Bak iyi izle burayı. Tamam, iyi izle. Burası E, burası üç E ise E, e burası da E kök ondur diyoruz ve bu özel durumları da bir köşeye not ediyorsun. Bu işin kolay yolu ne arkadaşlar? Video ders notundan takip etmek geometride size zaman tasarrufu yaptırır. Buyurun. Evet, buyurun Esra Hanım, kaç dakika oldu?
on üç.
Harikayız, devam edebiliriz istediğimiz kadar. Açılarına göre özel üçgenler, açılarına göre otuz altmış doksan üçgeni, kırk beş kırk beş doksan üçgeni, on beş yetmiş beş doksan üçgeni. Bana en çok lazım olandan başlıyorum. otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısında A varsa hipotenüsün karşısında iki A, altmışın karşısında da A kök üç vardır. Örnek veriyorum. Bak diyorum ki şöyle bir güzelce ne? Geldim, çizdim. Diyorum ki burası altmış, burası otuz. otuzun karşısında beş varsa doksanın karşısında on vardır. altmışın karşısında beş kök üç vardır. Bak geldim bir tane daha çiziyorum. Diyorum iyice pekişsin. Pekiştir aslan parçası. Burası otuz derece. Burası altmış derece. otuzun karşısında yedi varsa doksanın karşısında on dört vardır. altmışın karşısında da ne vardır? yedi kök üç vardır sevgili arkadaşlar. kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Bak bu bize en çok nerede lazım olacak? Karede lazım olacak. Karede köşegenler olduğu için, karenin bütün kenarları da birbirine eşit olduğu için bütün kenarları A'dır. Köşegen de A kök ikidir. Bunu orada göreceksiniz. Ama ille de örnek verelim dersen burası beş ise burası beş ise burası nedir arkadaşlar? beş kök ikidir. Ya da şöyle örnek verelim. Şuradan örnek verelim. Efendim burayı aldık.
doksan, kırk beş, kırk beş. Burası üç kök iki. Burası da üç kök iki ise hipotenüs bunun kök iki katıdır. üç kök ikinin kök iki katı da kaç eder? altı. Bir not var, onu okuyacağız arkadaşlar. on beş yetmiş beş üçgeninde de mesela yükseklik dört ise taban on altıdır. Yükseklik beş ise taban yirmidir. Yani onun dört katıdır. Bunu rahatlıkla söyleyeceğiz. Nota geldik. Bir üçgende otuz, kırk beş, altmış açılarından herhangi biri varsa açının karşısında dik indir. Bak buna dikkat et. Duyduk, duymadık demedin. Duyanlara, duymayanlara dikkat dikkat. Bir üçgende otuz derece, kırk beş derece, altmış derece açılarından herhangi biri varsa açının karşısındaki açının karşısına dikindir. Açının karşısına dikindir. Açının karşısına dikindir. Tamam mı? Dikindir. Eğer yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli açılarından herhangi biri varsa o açının dışına dikindir diyoruz. Ve okus pokus sorulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir üçgende otuz, kırk beş, altmış varsa açının karşısına ne indir dedik etrabe? Ne indir? Dik indir. doksanın burası otuz, altmış, doksan üçgen oldu ya. Hemen hatırlamaya çalışıyorum. Unutma, unutulanlar unutanları asla unutmazlar. otuzun karşısında A varsa doksanın karşısında iki A vardır. doksanın karşısında sekiz olduğuna göre otuzun karşısında dört vardır. Peki diğer üçgene bakıyorum. Diğer taraftaki üçgen kareden ayrılma kırk beş, kırk beş, doksan üçgenidir. Tamam mı? O zaman kenarları birbirine eşittir. İkizkenardır. Bu dört ise x de buradan ne çıktı? dört kök iki çıktı sevgili arkadaşlar. Bu soru benim için önemli. Bak bu soruda şurada bir kırık, kırık var, kırık. Tamam mı? Kırığı gördünüz mü? Bu kırıkı şöyle algılamayın. Bu kırık, kırıkı, kırık, kırık, kırık. Tamam mı? Bak. Şöyle olsa kırık mırık yok.
Oldu büyüttü.
Şimdi de ki nasıl düzelttin? Tekrar bu kırık. Tamam mı? Bir daha yaptı. Şu çirkin mi görünüyor? Geri küçülteyim mi?
Hayır, güzel olmuş.
Güzel. Helal olsun Metin Baba. <laughs> Şimdi yani bu soruyu çözmek için önce otuzu gördüğüm için bak otuzu gördüğüm için şunu uzatabilirim, bu bir çözümdür. Uzattım. Mesela bunu buraya getirdim. Bunu uzatabilirim. Şuradan bir dik indirebilirim. Bir çözümdür. Hani dik indirdim falan buradan. Efendim şöyle bir bunu uzattık etrabe. Kalem müsaade etmedi. Bunu bir uzattık. Bir deneyelim bakalım. Hazır mısın? Şimdi bu altmışın karşısında kim var? beş kök üç. O zaman otuzun karşısında kim vardır? beş. doksanın karşısında kim vardır? beşin iki katı on. altı oradaysa buraya kaç kaldı? dört. Hatta şöyle yapacağım. Bak iyi izle. dördü yazdım ya. Kalemi değiştirdim. Maviyi aldım. Şimdi bunun tamamı sekizdi. beşi bulunca buraya üç kaldı. Ben ne yaptım? doksan indirdim. Burası altmış, burası otuz olur. doksanın karşısında dört varsa şu gördüğün yer yarısıdır iki. Tamam. Buraya kaç kalır artık? beş değil üç kalır. üç, iki, üç. Okey. Şimdi diyorum ki doksanın karşısında dört vardı, otuzun karşısında iki vardı. O da güzel. altmışın karşısında ne olur? iki kök üç olur. Bu üçgeni kaldır. Pisagor'u uygula. iki kök üç. Burası da beş. Burası da x. Pisagor neydi? X kare eşittir beşin karesi yirmi beş. iki kök üçün karesini alıyorum. dört kere üçten on iki. X kare buradan kimdir? otuz yedi. X kaç çıkar? Kök otuz yedi. Şimdi soruyu çözdük. Sıkıntı yok. Ama ne yapıyorum? Tekrar bir daha çözüyorum. İyice otursun diye. Yaptığım işlemleri gösteriyorum. Diyorum bu kırık var. Kırıktan uzattım. Bunun tamamı sekizdi, güzel. Tamamı sekizdi, güzel. Burası kaç derece oldu dedim. Burası altmış derece oldu. Bir de buradan bir dik indirdim. Tamam. Burası da otuz derece oldu. Çok güzel. Her şey yerli yerinde. altmışın karşısında beş kök üç varsa otuzun karşısında beş olur. Buranın tamamı nedir? beştir. doksanın karşısında da beşin iki katı olur. on olur. Buraya altı bırakırsan şu kırmızı bölgeye dört kaldı. Hemen kalem değiş. Diyorum ki doksanın karşısında dört ise şu otuzun karşısında ne kalır? iki. Burası beş olduğuna göre buraya ne kalır? üç. Tamamı sekiz olduğuna göre buraya ne kalır? üç. üç. üç daha altı, iki daha sekiz. Çok güzel. Sonra diyorum ki otuzun karşısında iki olduğuna göre doksan, altmışın karşısında iki kök üçtür. Şuraya Pisagor uygulamak için Hatta daha güzel çizerim. Pisagor uygulamak için alıyorum. Diyorum ki bak buradan ne geldi? beş. Burası ne? doksan derece. Buradan ne geldi? iki kök üç. Burası ne? X. Hocam x kare eşittir. iki kök üçün karesi on iki. beşin karesi yirmi beş. O halde x kare eşittir otuz yedi olduğuna göre x buradan kaç etti? Kök otuz yedi. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Güzel. <clears throat> Hemen bir sonraki soruya geçmek için şunu bir küçültelim. Güzel. Şimdi de geçelim.
Helal olsun.
Helal olsun değil mi? Büyüten bunu gene.
Bakalım. Oo, bak sen.
Kayısılar çiçek açana kadar kalsaydın bari. Beni böyle susatıp bir su içeceğim ya. Işıl su, Bengi su, hırçın su. Şimdi burada sakın yapmayın. O otuz, kırk beş, altmış gör. yüz otuz beş gördüğünde dışa dik çizeceksin. Uzat. Uzattın, uzatma yetkin var. Burası doksan. yüz otuz beş ise kaç derece gelir buraya? kırk beş. Buraya kaç kalır? kırk beş. Çünkü doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. O zaman burası dörttür, dörttür. Hipotenüs dik kenarların kök iki katıdır. dört kök iki. Tamam. Şimdi büyük resme bak. Büyük resme bak. Kim bu gözlerindeki yabancı? Burası sekiz, karesini al. Yaralar. Burası dört, karesini al. Yüreğinden. Hipotenüs kim? X kare eşitli. Hani sen olacaktın yalancı, başımın tacı. Dum dum dum. Evet, sekizin karesi altmış dört. dördün karesi on altı eşittir x kare. Topladım, seksen eşittir x kare. Efendim kök içine aldık. Bu seksen dediğin on altı çarpı beştir. on altı dışarı çıkar dört kök beş. Bu da x olarak çıkar. Doğru cevabımız kimmiş? dört kök beşmiş. Var mı zamanımız?
Var hocam. Bir tane de çözelim.
Sen adamsın. Evet, bunu da çözeceğiz arkadaşlar. Bunu çözdükten sonra kalan sorularımızı ne yapacağız? Bir sonraki videoda çözeceğiz. Daha iyi pekiştirmek için, daha iyi anlamak için her şey sizler için. Sizi kocaman seviyorum. Ama önce şu sorumuzu çözelim. Tabii biraz bunu büyütelim. Etrafı alıştı benim böyle yeteneklerime. Soruyu büyütüp böyle güzel güzel çözmeme.
Hocam yedi bir de yedi benim uğurlu rakam.
yedi. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız yedi Nisan Etrabe Hanım'ın doğum günü mü?
Ay hocam.
Yayın evine çiçekler miçekler her şeyi gönderin arkadaşlar.
Ay hocam ya. Onun yüzünü göremedim hocam.
Tamam mı? İndeks Akademi Ankara adresi al. Etrabe abla de ama. Etrabe bacı de. Tamam mı, onu söyleyeyim. Hediyesini gönder. Şimdi ben burada gördüm. Burası doksan. Burası altmış. Bir de her zaman söylerim dikten dik öklit ama o şimdi değil. Burası altmış. Bu doksanı bir sağa yazdık. doksan, otuz, altmış. Hocam doksan, altmış, otuz. Bir tek hatırlatma. Gel gel gelelim. Burası altmış. Burası otuz. otuzun karşısında x varsa altmışın karşısı x kök üç. Hipotenüs iki x. Tamam. otuzun karşısında dört varsa doksanın karşısı sekizdir. Bu tamam. Buraya kadar bir şey yok. Büyük üçgende otuzun karşısında sekiz varsa büyük üçgende doksanın karşısında kaç vardır? on altı vardır. Tamam mı? Bu da tamam. Şimdi hocam büyük üçgende otuzun karşısında sekiz varsa altmışın karşısında da ne vardır? sekiz kök üç vardır. Bu mu hoşuma gitmedi? Abi başka türlü de söylerim ha. Yani yeter ki sen gelmezsin bir türlü, dertlerim türlü türlü. Mesela burası dört kök üç olur. dört kök üçün kök üç katıdan burası ne gelir? on iki olur. Burası dört kök üç ise iki katı sekiz kök üç olur. Nereden istersen her şeyi bulursun. Yeter ki her zaman söyleyeyim, her şey niyetle başlar. Niyet ettim geometri sorularını çözmeye. Birazdan da dik üçgenin ikinci videosunda soru çözerek bir de Öklit bağıntısından bahsederek devam edeceğiz.